Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu yüz abonede yüz abonedeki hesap çekilişi arkadaşlar. on bin kupa ama Brawl Pass'i var arkadaşlar. Hemen gösterelim. Şöyle ama çok güzel hesap arkadaşlar. Şöyle Haydut Colt var. Defans oyuncusu Bull var. Jesse var. Retro Brock var. Sonra Bellboy Mike var. Kral Kral Lou da vardır kesin.
We must fight for peace.
Bo var. Tick var.
Well done.
sekiz bit var. Eren James var. Stu. El Primo. Büyücü Barley. Poco. Rosa. Rico. Daryl. Hesaba kuzenim bağlanıyor arkadaşlar. Bu hesaba benle kuzenim gir- giriyoruz. Kuzenim girmese. Hadi ya.
Time to turn and burn.
Kuzenim giriyor ya hesaba arkadaşlar. Şöyle tik, tikte mi ne kalmıştık? Kuzenim giriyor arkadaşlar ikide bir.
Come on, let's go, gang.
Kuzenim girmese.
Time to blossom.
Evet. Mega kutu derim. Bırakmıyor. Bıraksa kuzenim. Kuzenim şimdi uzaktan aslında şey uzak.
My fizzle is ready to sizzle.
Şöyle nerede? Burada. Penny. Yarışçı kar var. Ya yeter ya.
Come on, let's go, gang.
Kuzenim niye giriyor bu hesaba? Şurada Piper sonra Pembe Piper. Kızacağım ben kuzenimi. Yeter ya. Girse bir.
Time to shoot and loot.
Şöyle neredeydik? Şunları bunu da satayım desem. Bibi. Bir de bekçi Bibi var arkadaşlar. Ben bakmıştım önceden. Kuzenim girmese. Evet şu an gir girmese. Kuzenim girmese. Bir tane çekiyor.
Time to shoot and loot.
Kuzenim illahi girecek arkadaşlar. Ee, Uğur böceği bir var. Sonra Edgar var. Griff var. İşte şu an her şey var. İşte.
Time to shoot and loot.
Evet şu an Ron var. Sprout var. Sakura Spike var.
Time to turn and burn.
Kuzenime kızacağım sonra. Sonra Sakura Spike var. Surge, Lou. Kral Lou var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kral Lou var. Ruffs var. Bella var. Buzz var. Ash var. Hemen şöyle Bibi ile bir el atalım arkadaşlar. Videoyu hiç uzatmayacağım.
Diğer hesap çekilişine son yirmi altı abone kaldı. otuz üç abone olduk. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Şöyle arkadaşlar girdi hele. Şöyle Bibi'yle. Kuzenim var arkadaşlar. Bırakmadı, gel oynayalım ya. Şimdi gidecek, gazı ölecek. Hı. Oh, bu kuzenim var ya. Kesin arkadaşları gelmiş. Hep diyor bana, ben arkadaşım. Şimdi video çekerken olmaz ya. Video çekerken olur mu ya? Öl bitsin arkadaşlar. Bırakmıyor ki. Gerizekalı ya kuzen. Bende de beyin yok bizim benim kuzenim. Beyin olsa beyni yok arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle hayla hayla bir biz de kesin. Valla ben gideceğim öleceğim arkadaşlar. Bu hay girmeye başladı. Bu bırakmaz. Tuttum bırakmaz. Ben zaten öldüm. Tamam hemen çıkalım ya. Şöyle rozetleri de göstereyim. Şöyle rozetleri de bakın arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Şöyle girelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Krallığı var. Krallığı var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle krallığı da seçeyim.